Dostlar herkese günaydın. Biraz sesim kısık, kusura bakmayın. Sırtlı takımlarımızı attık. Sırtlı çekiyoruz yazılı orkinos'a. Nasıl söyleyeyim, gobeneye. Ne denk gelirse diyelim ama hedef balığımız yazılı orkinos. Bugün Ömer kardeşim var önde. Oynakları gördük arkadaşlar. Attık, bombarda attık, L R F attık. Hayvan çok seyrek. Moralimiz de bozuldu, bozulmadı diyemem. Eğer güzel bir şeyler yakalarsak kornamıza tekrardan basacağız diyeceğim. Oradan korna basıyorlar, korna diyorum. Kameramızın tuşuna bakacağız. Videoya geçmeden like ve abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Rast gelsin diyorum. Arkadaşlar bindirdim. Çok büyük. Motor istopet kanka. Çok büyük ha.
Yalnız devamı nereye gitti?
L R F'ni taktın mı?
Hayır, takmadım. Aa işte buradalar, buradalar.
Tamam tamam. Aha gitti. Aha yok, gitmedi. Baksana bayağı. Woo! Kamerayı eline alsana kanka.
Çok güzel. Evet, yansımasını izleyelim. Kalama yanıyor.
Arkadaşlar kalama yıkılıyor yıkılıyor.
<laughs>
Çok sıkmak istemiyorum. Balık büyük balık. Patlatmasın. Teknenin tam dibinde aldı, fark ettin mi? Kamerayı düzgün çeker misin kanka? Kanka gelmiyor ki. Vallahi gelmiyor.
Yalnız üç tur atladı peşine.
Evet. Bir de çok yavaş sardım.
üç tur atladı, alamadı. En sonunda teknenin dibinde patlattı.
Hala heyecanlı. Hala heyecanlı. Ya çok zevkli ya. Vallahi çok zevkli. İşte tek dezavantajı, kötü konuşmak istemiyorum ama sıkayım biraz.
Az bir şey. Bu iri.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Üçün falan üzerinde.
Hı hı. En son benim aldığım o beşlik var ya.
Beş, beş, beşliğe yakın. Ya inşallah öyledir.
Onun gibi bir şey.
Yanılıyor da olabiliriz. Ya kilosu önemli değil ama büyük balık. Yani kafa atışından görüyorum yani. Baksana, kamışı çeksene.
Kamış ikiye bölünecek.
Ya yorulacak. Öyle de böyle de yorulacak. Kafa atışlarına bak. Evet.
Devamı orada.
Balığı gördüm. Aynamı göster.
Oo.
Kalın balık. Oğlum çok büyük lan.
Oo, güzel güzel güzel.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bayağı büyük.
Güzel.
Baksana.
Emre bunun beşi de var, altısı da var.
Yok be. O kadar değil. Çek çek.
Kepçeyi ayarlayalım.
Çek. Güzel çek. Kepçe ayarla. Kepçe ayarla. Ver bana.
Evet arkadaşlar. Süper bir balık.
İşte bu be.
İşte bindi.
İşte bu be.
Yalnız kamera kapandı mı bilmiyorum.
Bir kere dokun ekrana. Ekrana. Arkadaşlar.
Çok güzel.
Çok güzel boy be. Evet. Üç buçuk dördün üzerinde hayvan. Arkadaşlar yanaş.
Hop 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 hop. Kendine taktırma.
Arkadaşlar. Bakın kanca nerede? Şu şekilde. Aynen. Dörde yakın.
Güzelliğe bak ya. Kalın.
Tolga Çalım kardeşim. Katil pipet. Tolga kardeşimin hediyesiydi. Güzel bir bindiriş. Ava devam. Al bakalım. Şunu. Al. Al al al. Al.
Saldı mı?
Aa, gitti. Gitti gitti gitti. Bekle bekle bekle.
Gene alacak.
Aldım be bir daha. Bir daha kaçırdım, bir daha aldım be. Oo, oğlum dev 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 dev. Dev.
Süper süper.
Dev be, canlı yayında aldım be. Telefonu kapat. Arkadaşlar canlı yayın. Al şunu. Al şunu. Ver, al şunu. Al şunu. Al. Dövüş. Bunu da alacağım.
<laughs> İlerisi de patlıyor, ilerisi.
Bunu da alacağım. Bunu da alacağım.
Oo.
Aldım be. Aldım be. İkiyi aldım be.
Karışmasın, karışmasın birbirine.
İkiyi aldım be. Uuu.
Karışmasın, o yanına gidiyor.
Bekle. Bekle.
Ay, bu yana geç.
Arkadaşlar teknede kaos oldu. Pompala sar.
Kanka kalaması çok açık bunun.
Arkadaşlar ikide iki yaptık.
Of, yakıyor yakıyor kalamayı yakıyor.
Of be, of be. Uğur! Şuraya bak, şuraya. Şuraya bak.
Yanaşma, kaçıyor. O, o Uğur'un karşısına baksana.
Arkadaşlar böyle bir heyecan var mı be? Hem de L R F ile. Oy, tekneye atlayacak. Seninki çok büyük ha. İlk aldım çok büyük.
<laughs> Bu büyük zaten gelmiyor.
Benimki, benimki çok büyük değil. Kalama sesinden duyduk be. <laughs>
<laughs> Yakıyor yakıyor kalamayı.
Allah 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 Allah. Dur oğlum dur artık. Oğlum durmuyor durmuyor. Oğlum çok büyük alan. Arkadaşlar misinem bitecek.
Abi ben biraz kalamayı sıkıp kaldıracağım bunu.
Sık.
Başka türlü olmayacak.
Arkadaşlar çok büyük balıklar.
Bu bayağı iri.
İki tane bin. Oğlum benimki de öyle. Baksana yetmiş metre misinemi aldı. Aynen pompala sar, pompala sar. Acele etme. Zevkini çıkar. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Ömer önde dövüşüyor. Ben arkada dövüşüyorum. Çok hızlı, çok hızlı yüzdü hayvan. Isındı o yüzden. Gördün mü? otuz saniyede üç tane balık bindirdik. Bir tanesi kaçtı.
Aynen.
Yok böyle bir keyif ya.
Sana dedim burada kalalım diye. <laughs>
Kanka on gramla aldım. üç tane bindirdim. İkisi de oltada. Bak bak yavru balıklara bak.
Sen çek çek, kaçırırız maçırırız, sen al.
Sıkıntı yok ya, gel.
Of.
Al sen al. Al al al. Hayır al.
Kanka yüz metre ipimi aldı gitti.
Ne diyorsun ya?
Vallahi billahi. Kanka yavrular burada. Kanka şöyle gelsene. L R F'ye flash mino tak şöyle gel. Baksana daha bak kanka beş dakika oldu. Hala dövüşüyor. İlk bindirdiğim. Arkadaşlar yok böyle bir heyecan. Yemin ediyorum bileğim ağrıdı.
Vallahi benim de.
Kanka çok bastığı zaman zorlama.
Ben yordum.
Benimki yorulmak bilmiyor abi.
Bak bak bunları kovalıyorlar. Arkadaşlar küçük balık sürüleri var.
Aa, ufak balıkları kovalıyor.
Onları kovalıyorlar. Teknenin altına geldiler şimdi. Her an burada da saldırı yapabilirler yani yazılı orkinoslar.
Bu misineye ne olmuş? Şurası dolanmış mı?
Ne olmuş? Ne olmuş?
Şu şurası. Ha yok, senin bağladığın yer mi orası?
O pislik de olabilir. Seninki geldi. Seninki geldi. Kepçeyle alacağız ha. Sakın kaldırmaya falan çalışma.
Yok canım, kaldırım. <laughs>
İki buçuk metre çok lider var onda. On, e, sendeki benimkinin belki iki katı olabilir ha. Tekneye sakın ha değdirme. Tekneye sakın ha değdirme.
Ama alta basıyor.
Tamam, ölüm ölüm dönüşü yapıyorlar artık. İkimizinki bir bile olabilir ha.
Sana doğru geliyor.
Tamam, yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Zorlama. Zorlama.
Yo, zorlamıyorum.
Zorlama.
Aha o Uğur, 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 Uğur.
Uğur Uğur arkanda yavrum. Çok fazla. Bak yüz metre geride. Kaldır kaldır oğlum, sarsana. Sar. Kaldır sar. Ben gördüm. Seninkini gördüm. Seninkini gördüm.
Seninkine dolaşmış olabilir ha.
Olabilir.
Çünkü senden tarafta.
Bekle artık yukarı çıkar çıkacağız. Yapacak bir şey yok. Pompala oğlum, pompala, bekleme.
Aynen. Seninkinin oradan geçmiş.
Tamam bekle. Bekle. Gel. Bekle. Uzat bana doğru. Uzat bana doğru. Bekle. Bekle. Gel şöyle. Gel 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 gel. Bir. Bir tane daha. Bir tane daha. Değil. Ters yaptık. Gel. Gel. Arkadaşlar bunlar oluyor. Yapacak bir şey yok. Gel bir tane daha.
Dur, daha hala dolanmış durumda.
Bekle. Gel. Çıktı mı? Bir tane daha. Of. Bak, makineni kapat. Makineni kapat.
Sen açtın.
Benimki gitti. Benimki gitti. Ulan yok, ucunda ucunda ucunda. Pompala ya.
Tamam.
Pompala. Gel.
Of! Seninki de geldi.
Bekle bekle bekle. Bekle. Hop. Ha senin koptu.
Koparttı. Seninkine sürte sürte koparttı.
Çok büyüktü ama.
Çok büyük. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Oluyor böyle şeyler.
Yapacak hiç. Of, orası çılgına döndü abi. Çabuk çek şunu.
Atilla aç kamerayı aç.
Çabuk çek.
Oğlum yeter yeter. Aa bu da gitti. Bu da gitti. Bu da gitti.
Gitti mi?
Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Yapıştır oraya. Yap. Aa lan ucunda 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 ucunda.
<laughs> Burada önünde önünde balık.
Oğlum o ne lan? Oğlum o ne? Arkadaşlar çok büyük.
<laughs> Balık önünde gitti diyor ya. Abi yalnız birbirine ipin sürtüşmesinden koptu ha.
Kanka sıfır altı ip var.
L R F ile yalnız şunu şuradan kopartacağım. Bu ipi zedelemiş.
Kanka kamerayı eğsene bana doğru.
Ha.
Arkadaşlar sadece sarıyorum. Balık da arkada. Balık da arkada. Kanka kamerayı eline al. Ah, burada burada burada. Burada. Arkadaşlar çok büyük. Oğlum hala gidiyor. <laughs>
Emre karşıya bak.
Gördüm. Alacak o şimdi.
Aa şeyi kaçırdı herhalde değil mi?
Hmm.
Atilla kaçırdı.
Arkadaşlar vallahi bir tane kaçırdık.
Ne biri?
Yani hayır buraya kadar çektik.
İki. Aldı bak. Hadi bunu da kaldır, hemen oraya yanaşalım. Şimdi ne takayım buna?
Oğlum nereye kalk kalk kalkmıyor ki?
Ne takayım buna?
<laughs> Kaldır diyor.
Buna lider bağlayacağım mı? Gerek yok mu?
Bağlayacağız. Lidersiz olur mu? Kamera eline alsana yavrum sen. Acele etme. Bu balığı çıkarmadan hiçbir yere kımıldayamıyorsun. Baksana göster, büyüklüğünü göster.
Oo, çok güzel.
Yani L R F ile rekor sayılabilecek balıklar. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Hayvan tekneye geldiği zaman, teknenin beyazını gördüğü zaman daha çok çıldırıyor. Kepçeyi hazırla. Göster. Göster balığı göster. Aynen. Deminkinden daha büyük bence.
Büyük.
Ver bana.
Evet. Arkadaş artık ısındı.
Allah'ım ya Rabbim ya. on dakika oldu ya.
on dakika oldu arkadaşlar. L R F ile hatır sayılır bir balık. iki buçuk üç kilo yakın.
Çok güzel.
Güzel bir balık. Bir tane cikimiz gitti ama yapacak bir şey yok. Ama devam. Cikimiz arkadaşlar. Bak sadece asist tutmuş.
Emre, Emre arkana bak Emre.
Arkadaşlar bekle. Bunu çıkartabilirsem.
Emre kamerayı buraya takıyorum.
Tak, kapatma. Arkadaşlar <clears throat> gördüğünüz gibi küçük balık sürüsü var. Küçük balık sürüsünün etrafını bizim teknenin altına geliyor. Hala geliyorlar. Bakın arkadaşlar. Bilmiyorum ne kadar görüyorsunuz ama şu gördüğünüz küçük balık sürülerine yazılı orkinoslar saldırıyor. Biz de onlardan uzaklaşmaya çalıştık. Bakalım neler olacak. Yeter. Yeter kanka. Arkadaşlar herkese merhaba. Avımızı bitirdik. Ömer kardeşimle yine bereketli bir av geçirdik. Hepsini zaten izlediniz. İnşallah beğenmişsinizdir. Kankam ne diyorsun?
Vallahi süper ötesi. L R F yaktı.
Değil mi? Göster bakalım bizim babaları. Arkadaşlar şöyle göstereyim size.
Babalar canavar.
Arkadaşlar çok büyükler. L R F ile aldık. Ömer kardeşim eline emeğine yüreğine sağlık.
Sana da sana.
Çok güzel iki tane balığımızı aldık. Limitler aldık. Limitler içeriğinde. Arkadaşlar çok fazla konuşmayacağım. Beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Elimizden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Herkes Kendinize iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Çav çav bay bay diyorum.